Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu kanalda Yutyrannus tutacağız ve inanamayacaksınız ama şurada yüz kırk beş seviye bir Yutyrannus buldum. Tuzağı da şu ileriye kurdum bakın. Hemen şimdi bunu oraya çekmem lazım. Bir dakika şurada durayım. Şurada mamutlar var. Umarım mamutlara dönmez. yüz kırk beş seviye olan bu değil mi? Yanlışım yok. yüz kırk beş seviye. Gel bakayım. Uzaktayım. Gel. Tamam. Takip et. Takip et, takip. Takip et kanka. Heh. Gel. Sen bir dur. Kanka bir dakika, seni ben bir yoldan çekeyim. Sen Sen canına mı susadın burada? Ne yapıyorsun ya? Gidin şuradan ya. Nerede o? Başka bir kimseye yönelmeden onu almam lazım. Güzel. Bak kanka buradayım. Kanka gördün mü beni? Kör müsün? Buradayım, alo. Bak. Görmüyor. Sanki görmüyormuş gibi mi yapıyor? Ne yapıyor? Buradayım, burada, alo.
Hiçbir şey bildiğim yok.
Abi. Hı. Güzel. Kanka bak buradayım. Sakın sakın sakın, hayır, zamanı değil, zamanı değil, hayır hayır. Hayır. Bıktım senin o kükremenden, bıktım. Ne kükremeymiş. Geri dön, geri dön. Geri dön bari. Abi başka bir harita yönelecek şimdi ya. Sıkıntı da o. Kendine gel artık, kendine gel, tamam. Nerede?
Ha şurada. Kanka gel de çığırmadan gel ha. Şöyle vursam. Benim mermiler oraya kadar nasıl gitmiyor ya? Şaka yapıyorsun. Gel. Çığırma, çığırma artık. Çığırma. O kadar uzaktan nasıl beni etkileyebiliyor ya? Abi çok yavaş bu Argentavis ya. Ya bıktım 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 ya. Hay senin kükremene de, kendine de, senin gibi dinonun da. Seni evcilleştireceğim dedik. En kötü hayvanı seçtik evcilleştireceğiz diye. Şuna bak. Vuramadım değil mi? Vuramadım. Abi gitme. Orada dinolara vardır, gitme. Kükreme. Tamam. Yok. Bıraktı beni. Kükreme. Kük tamam, kükredi. Evet. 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 İşte bu. Gir. Girdi. Ya Rabbi şükür. İşte, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
What? What? What's going on, man?
İşte bu ya. Ölmüyorum değil mi ben? Ölüyorum. Ölmüyorum. Ölüyor muyum? Ölmüyorum. Ölmüyorum, tamam. Harika. Sen onları kıramazsın. Sen uğraşma, onları kıramazsın. Güzel, şurada argeler margeler de var. altmış tane diyecektir herhalde.
Evet. İşte bu. İşte bu, işte bu. Mükemmel. Kanka sende et var mı? Vallahi var. Bunu da ben biraz hayvan kesmiştim. Hadi. Ver şöyle hepsini. Gel bakalım. Al şunları babuş. Şunu da koy. Şuna baksana, on beş bin torporu varmış. Kaç alıyor bir işte bilmiyorum ki. Abi yüz kırk beş seviye ya. Tamam. Gel şimdi ben şimdi hasar, hasarına vereceğim senin. Arkadaşlar bir de havayı aydınlatayım ben. Şöyle havayı aydınlattım. Arge marge ne buluyorsak biraz avlayalım da. Bu etler çürürse içinde naneyi yeriz. O ne? Alfa Carno. yedi bin altı yüz. Deneyebiliriz aslında onu da. Ya bu kaç seviye? on seviye. Ya Carno deneyebilirim de. Şurada mamut varsa, aynen mamut varsa. Mamut daha kolay olur. Uyanmasından korkuyorum ben bayağı. Ver kanka şunları bana. on beş alıyor her yiyişinde sanırım. Güzel. Şöyle verdim. Bunun içinde kaç dakika bekliyor? on altı dakika. Şundan dediğim iki tane. Arkadaşlar o zaman buraları hızlandıralım. Bu evcilleşsin, ben geliyorum.
Ver bir daha yiyecekleri bana. Çünkü arkadaşlar etler bunun içinde çürüyor. on beş dakikada bir et çürüyor. Yetiş, yetişemez diye korkuyorum. Ne olur ne olmaz şöyle kendime bir şey alayım. Emin. Emin zeminlere basalım yani. Şöyle yedir. on beşe kadar bir daha yedir. yüzde yetmiş beşte zaten. Hadi. Bekliyoruz. Arkadaşlar geliyor. Vallahi geliyor. Kalbim küt küt atıyor şu an. elli beş. Hadi şu ellinin altına gelince gelecek. Hadi. Hadi abi. Hadi hadi hadi. Hadi lan. İşte bu. İşte bu ya. Gel senin adın var ya, senin adın aslan parçası olacak. Şöyle aslan parçası. Arkadaşlar şuna bakın. Ver ver şunları da ver bana. Ne kadar et gerekti. Bakın yedi bin canı var. iki bin staminası var. Staminası neredeyse hiç vermeyeceğim. dört yüz hasarı var. Abi ben bunu, ilk, ben bunu yaklaşık üç yüz seviye yaparım bu arada. Net. Mükemmel bir şeysin sen ya. iki yüz on yedi seviye abi, ben bunu mükemmel oldu. Şeyi kapatabiliyor muyum bu arada ben bunu? Tamam. Heh. Mükemmel ya. Sen gel bakayım kuzaya. Harika bir şey oldu abi. Harika bir şey oldu. iki yüz on yedi seviye. Bu da bu da bu ne lan? Bu yakışmadı bu. Neyse bu daha bayağı yükselecek yani, öyle düşünün. Mükemmel oldu ya. Arkadaşlar bayağı zorlandım. Bir kere zaten Yutyrannus bulması ayrı bir dert. Haritanı bu arada ben burasında buldum. Şöyle göstereyim. Biz şu taraflarda geziyorduk hep. Şimdi bu tarafa geldim. yüz kırk beş seviye buldum burada. Şurada da var zaten gördüğünüz otuz beş seviye. Şu ileride de sanırım var bir tane, baktım yine doğru. Onlar hep otuz beş, kırk, elli beş seviye falandı. Burada yüz kırk beşi bir tane buldum var ya, uf. Dedim bunu, bu benim olmalı. Hemen oraya tuzağı kurdum. Hızlı hızlı hemen video açtım, kayda girdim yani o derece. O yüzden biraz hızlıydım böyle. Şurada da bir Yutyrannus vardı, artık umurumda bile değil. Bende bir tane var çünkü. Yes. İşte bu ya. Of. Bu arada arkadaşlar ee, kurulacağım yere de yakınım aslında. Bakın şu ileriye kurulmak istiyorum ben. Gideyim de göstereyim size. Bence baya güzel. Map'in de tam ortasında bir yerde aslında. Şu ilerisi bir yerisi olması lazım. Karlı biyoma da yakın yani. Git gel de yaparız hızlı hızlı. Volkanlar da var yanımızda. Baya güzel bir alan olduğunu düşünüyorum. Şuralara da yani o kadar uzak değil. Arklara.
İşte burası. Şöyle biraz tepeye çıkıp göstereyim. Bakın dümdüzlük alan. Yani dümdüzlük derken işte. Az çok dümdüzlük. Bakın şöyle. Şuradan başlıyor şöyle. Diplodocuslar var da. Iguanodon var burada bir tane. Yani ne düşünüyorsunuz? Sizce buralara kurulabilir miyiz? Bakın şöyle. Şurayı düşün. Bakın şurayı düşünün. Dümdüz gibi. Şuraya şöyle bez yaparız. Şöyle çeviririz etrafını. Bayağı iyi bir yer olur. Burada o kadar çok şey canlı da yok yani. Tehlikeli canlı da yok yani burada. Diplodocus, Iguanodon saldırmayan. Hem zaten olsa da korkmuyorum. Çünkü artık Spino, T-Rex bir de Yutyrannus'umuz olduğu için korkmuyorum, yalan söyleyeyim. Yani ben şuraya taşınmayı düşünüyorum. Eğer başka daha iyi bildiğiniz bir yer varsa size yazabilirsiniz bana. Bakın şöyle. Şu, şu dağın oralarda da işte Yutyrannus'u buldum yani. Neyse, çok konuştum, eve gidelim. Şöyle her videonun sonunda şöyle eve dönüyorum ya, mükemmel hissediyorum. Böyle yapmak istediğimi yapmışım, becermişim, olmuş. Şimdi geleceğim ona seviye kasacağım ya. Onu bilerek şu eve gelmekten daha güzel bir şey yok. Şuna bak. Bunların hepsini ben evcilleştirdim ya. Düşünün. Abi sen yüz elli dokuz seviyesin, ben senin yüz ellisini buldum. Vay vay. Neyse. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar şunu da buldum. Ee, kurt da buluyoruz yani karlı yerlerde. Buldum bir tane on seviyede, bu kestim. Bir ara bundan da evcilleştirirsek kostümü yani bizde. Açıl susam açıl. Uf, aslan parçası geldi. Bakayım ne kadar alıyorsun. Oo, ne oluyor? <laughs> Ustam bir şey diyeyim mi bu? Bu bayağı alıyor. Bir dakika şimdi. Kanka, misafir öyle mi yapılır? Yutyrannus'un evini ben açtım normalde. Onluk sıkıntı yok. Aynen. Ama, ama bir dakika. Yutran bir dakika. En son bizim şeyimiz yoktu. Metal yoktu bizde, bir dakika. Şu. Abi. Metal oynayacak kasıyor. Şuna benziyor. Yutyrannus. Abi metal yok. Ah aptal ben. Gel. Yok abi ben, ben, ben bu bölümü yapacağım onu. Ben bu bölümü onu bayağı aradım bulmakla. Tabii siz oraları hiç görmeyeceksiniz bile ama ben yani yaklaşık, şaka yapmıyorum, yaklaşık otuz dakikadan fazla, o ne? Yarım saatten fazla, belki kırk beş dakikadır Yutyrannus arıyorum. Daedon'u tuttuğum bölümden sonra da biraz aramaya çalışmıştım. Ama yok. Neyse gidip şu demirleri toplayayım da. Hemen dur burada. Ulaşabiliyorum değil mi sana? Biraz daha yakına gel.
Aba. Hadi bakalım. Şöyle. İyiyiz, fena değil. Hadi bakalım. Yürü. Biraz zaman alacak ama yapacak bir şey yok. Hadi abi şu Yutyrannus'a bir tane eğer yapmam lazım. Seviye atlatmam lazım. Hadi video kaydı yine bir saat olacak. Şöyle dönelim. Şimdi kanka. Havayı düzelteyim ben bir. Şöyle geri geldim. Niye ilerleyemiyorum ben? Heh. Ee, bunlara odun koymam lazım tabii. Arkadaşlar bunlar olsun, ben geliyorum o zaman. Taktik yaptım. Taktik de şu yatakta uyumak. Böylece ama bir daha susandım, yemek ihtiyacım geldi ama bir sıkıntı yok. Yok yanlış. Şöyle ye iç. Bakın direkt otuz tane kendisi oldu ben buraya yattığımda. Bayağı iyi. Şöyle yüz tane de karşılamış oluyoruz. Direkt yüz otuz beş oldu hatta. Aradığımız şey. Şöyle inelim, yanlışını yapmayalım da. Şu. Yutyrannus güzel. Oh şükürler olsun. Gel hadi. Neredesin? Heh, Yutyrannus. Gel bakalım. Seviye de atlamış iki tane. Şimdi şöyle bastığımda korkutuyor. Şöyle yaptığımda o zaman. Aynen bakın herkese şey verdim. Kemal. Şimdi ağaca vur. Seviye atlatmam lazım ben sana. Umarım iyi seviye atlıyordur ağaç vura vura. Çünkü Daeodon o kadar atlamıyordu. Umarım bu atlıyordur. dört oldu yani fazla atlamıyor ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şu Trike'a da alırım o zaman. Şimdi ben şöyle yaparak onları korkutuyorum. iki yüz yirmi vuruyorum ha. Aynen kill yaparak biraz daha fazla seviye alıyor bu. Şu bile korkmuş. Gelin bakalım. Şöyle hem ağaçlara vura vura hem dinozor kese kese arkadaşlar şey alayım ben şimdi.
A few moments later.
Arkadaşlar bayağı hayvan kestim. Bu arada burada doksan seviye bir Bronto var. Bunu öldürmeyeceğim, evcilleştirebiliriz. Bayağı hayvan kestim. Böyle girdim ormanların içine. Alfalar da buldum. Alfalardan da kestim zaten. Bakın canım gitmiş gördüğünüz gibi. Bayağı fazla seviye verdi. kırk dört seviye atladım arkadaşlar bunların hepsine. Oy arkadaş, en zor bölüm bu oldu var. Neredeyse üç saattir kayıttayım ya. Şakasız arkadaş. Tamam, üç saat abartmış olabilirim. Daha doğrusu şu an iki saat on altı dakika. <laughs> Ama neyse. Şimdi canını bir on bin yapalım. Hatta on beş bin bile yapıyorum. Tamam mıdır? Staminası iyi. iki bin beş yüz yapayım. iki bin altı yüz. Ağırlığın önemi yok. Ee, yüz bir bir şey önemli değil. Hasarına bayağı vereyim mi bunu? Aslında ben bu Yutyrannus'un alma sebebim yani savaşmak değil, cesaret vermek ama <laughs> bizim T-Rex'ten daha güçlü olacak gibi görünüyor. Canı ben bir yirmi bin yapmak istiyorum. Şöyle. Geriye kalanın hepsini şöyle hasara ver. sekiz yüz. Şimdi kanka. dört yüz. Tamam. Güzel. Kötü değil. İyi. Ee, Daeodon. Kanka iyileştirmeyi açman lazım. Abi sen ne kadar şey tüketiyorsun ya. Ben sana et yetiştiremeyeceğim. Aç kanka şöyle. Ben bunun pasif healing'i nasıl açıyorum? Pasif healing. Heh. Şöyle pasif healing'i yapsın. Sende et var mı? Fazla yok. Neyse. Yani şöyle şunları alıyorum senden. Şuna verelim. Çünkü adam burada sağlık görevlisi. İyileştiriyor musun seni? İyileştir kanka, iyileştir. Üstünde mi olmam lazım iyileştirmesi için? Al. Güzel. Neyse onu iyileştire dursun. Mükemmel oldu ya. Kaç seviye oldu şimdi? iki yüz altmış dört seviye. T-Rex'le aynı neredeyse, iki yüz yetmiş üç. T-Rex çok daha fazla vuruyor ona göre. Tabii yani bin üç yüzde bin üç yüz bu daha yüzde hatırlamıyorum kaçta olduğunu, yedi yüz mü sekiz yüz mü ne? Ona rağmen iyi bence.
Şu metalleri de alalım. Bayağı uzun bir bölüm oldu. En uzun bölümlerden bir tanesi oldu ama bunu yine kısalaştıra kısalaştıra size güzel bir şey sunarım. İzleyenlere tabii, daha doğrusu. İzlemeyenler de olacak tabii. Neyse, Yutyrannus evcilleştirdik bayağı iyi. Bu arada ben şunların cinsiyetine bakmam lazım. Çünkü mutasyon yapmak için mesela. Babu şu an erkek. Mal. Sen şu an bu erkek. Sen canımı sıktın. Ne oluyor? Sakin la. O da buraya dönmüş bak. Sakin olun, bir tane şey yaptım. Erkek bizim Spino bu arada. Bizim Spino kız. Hmm. Şöyle bana bunları ver kanka. Bizim kadın bir Spino, Spino demişim. Kadın bir Rex bulmamız lazım o zaman şey için. Babuş için. Aynen. E, Yutyrannus. Yutyrannus'u da aslında bulabiliriz de. Yutyrannus bayağı iyi zaten. Şöyle bir bakayım. Kadınmış bu. Buna da bir erkek bulabiliriz. Kanka ben senin pasifliğini açtım. Hı. Pasif healing'desin sen. Bunlar bana niye geldi? Şunu al. Tamam. Neyse arkadaşlar, zaten hava da karardı. Şunları da şuraya koyuyorum. Ondan sonra videoyu kapatıyoruz. Hadi bakalım. Şuradan yapabiliyoruz, biraz yapalım. Havayı aydınlatayım. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Bizim Daeodon Yutyrannus'u şey yapıyor, iyileştiriyor. Bayağı iyi büyüdük yani. İlk başta ne evcilleştirmiştim? İlk başta şu Moschops'la, oradaki Perombelmostax'la, Pteranodon vesaire derken T-Rex, Spino, Argentavis, Mamut, Thylacoleo, Daeodon, bayağı fazla bir şey yaptık ya. Bayağı bayağı fazla şeyler yaptık. Bir sonraki bölümde ne evcilleştiririm şu an pek bilmiyorum belki. Ya bakın şöyle söyleyeyim size. Ya Sabertus, bir tane yüksek seviye Sabertus görmüştüm Yuty'yi ararken. Ya o Sabertus'u tutarım bir. Ya e, terzi bulurum. Terzi vardı bir tane şu e, ileride hala <laughs> kaç gündür bölümdür onu söylüyorum. Ka- yüz seviyeden fazlaydı. Onu tutarım iki. üç Karno tutarım. yüz yirmi seviye bir Karno da görmüştüm ya da onu tutarım. Yani seçin bunların arasından. Ben bunlardan bir tanesini tutabilirim. Terzi, Karno, Sabertus. Bir sonraki bölümde bu üçünden bir tanesini tutacağım yani. Haberiniz olsun. Neyse, bu bölümlük bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz zaten. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.